Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyuna karşınızdayım. Haydi başlayalım. Elmas alalım buralardan. Şunu gidip darlayalım. Ya internet kasıyor ya. Şunu öldürebilirsek kaçma gel ya. Kaçma gel de. Öldü galiba. Öldü aynen. Şuradan da ikinci elmasımızı alalım. Yaklaşmasın bize. Ya internetim aslında iyi ya. Niye bu kadar şey yapıyor? Lan ne ara 11 elmas topladın sen? Bekle bekle. Onu alabilirsem çok güzel olur da. Lan birinci oldum be. Hiç beklemiyordum. Tekrar oynayalım. 3 tane aynı karakter var. DYNAMIKE nereye gitti acaba? Burada. Öldürürüz. Lan olmadı. Olmadı. Ya olmuyor ki ya. Gel buraya, gel buraya. Yok vallahi öleceğiz.
Ha, bu bizi öldürecek gibi duruyor. Öldük be. Üçüncü olduk. Devam. Tekrar oyna. Gene 3 tane aynı karakter. Güzel. Gel buraya, gel buraya. Ya arkadaş ya. Bu niye burada durmuş? Lan sakin ol. Çok kötü atıyorum bombaları ya. Bekle gel. Çıkarmayacağım oğlum seni buradan. Lan vallahi çok kötü atıyorum, adam orada durmuş. Aldık be. Ölmüyor ya. Aha. Gel buraya, gel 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 gel. Şunları alalım. Bu bizi öldürür ha. Adam öldürür dedim zaten. Karakter değiştireceğim ya. Çıkış yap. Bakalım ne çıkacak. Süper Ender. Çok da bir şey çıkmadı ya. Bakalım. Shell nerede Shell? Buldum.
Seç, dene. Seç burada. Şimdi buradan bunları al. Savaş topuna girelim. Başlayalım. Oynayalım. Ya bu internet çok kötü ya. Buradan gelemezsin ben. Seni buraya tuttum ben. Lan nasıl gol yedik? Bu adam ne ara öldü? Ya arkadaş, her şeyi ben mi yapacağım? Ya bu beni öldürür ya. De, yenildik galiba. Yenildik aynen. Devam. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Lan nasıl gol? Oradan nasıl gitti oraya? Yenmemiz lazım ya. Al topu sen. Ben seni koruyacağım. Gol. Güzel. Al topu, al topu. Güzel. Öldürdük. Geri gel, geri gel, geri gel. Top bende, top bende. Al topu. Ya of ya. Çok kötü oynadım ben de.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi görüşürüz.